Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bıldırcından ek olarak bir kazanç sağlayabilir miyiz? Kazancı sağlamak için ne yapmamız gerekiyor veya bu ek kazanç ilerleyen zamanlarda ana kazanç bize olabilir mi acaba? Bunları soracağız babama. Sendeyiz baba.
Evet.
İlk defa bıldırcın besleyeceğim veya beslemeyi düşünüyorum veya daha öncelerden besledim ama verim alamadım. Ne yaparsam verim alabilirim.
Bu şekilde yaparsan verim alabilirsin oğlum.
Şimdi bu şekilde yaparsam verim alabilirim.
Hı hı.
Ben besledim, yumurtlattım ama yumurtaları nereye satacağım veya nasıl bir yumurta satacağım?
Bak evlat, doğru dürüst hayvanı besleyecek. Para eden, talep eden tabii ki.
Cins hayvanı besleyecek.
Yani
Mesela cinse talep eden derken hangi hayvanlara daha çok?
şu anda Ukrayna ve Çin ağırlıkta.
Ukrayna ve Çin.
Hı hı.
Mesela bu kafes Paso Ukrayna görüyorum yumurtalarıyla beraber.
Evet.
Bu kafesin muhabbeti nedir? Bu kafesten ayda ne kadar kazanıyorsun? 4 katlı bir cumukanın kafesi. İlk öncelikle kafes ne kadar?
60 tane dişi kuşun olsa, 40 tane yumurta alsan, 3 kere 4 12, 120 milyon eder.
60 tane dişi kuşum var.
20 milyondan yemek çık.
Şimdi detaylı anlatacağız. Böyle anlatırsak kafamız karışır.
Anlatayım işte o.
Yok. Şimdi 4 katlı bir kafes bana ne kadara geliyor? Sıfır aldım düşünüyoruz.
2 milyar.
2 milyara kafesi aldım arkadaşlar. Gözbaşı kaç tane kuş koyuyorum?
4 tane.
4 tane. 4 tane de gözüm var.
4 dişi bir erkek yani damızlık yapacağı için.
16. 4 dişi bir erkek, gözbaşı 5 tane koyuyorum. Yani arkadaşlar şuraya 5 tane kuş koyuyorum. Toplam bir kafeste bir katta da 3 göz var. 5, 10, 15, 1, 2, 3, 4. 4 katlı 60 tane kuş ediyor.
60 tane.
Ben bu 60 tane kuşu ne kadar alabilirim?
Tanesini 50 milyona satıyorum ben.
Tamam.
İşte 60 tane kuş 6 kere 5 35. 3,5 milyar yapar.
Ben 3 milyar alayım.
Hı hı.
3 milyara da kuşları aldım ama güzel kuşları aldım böyle tarttığım zaman falan gelecek yani.
Safkan yani.
Safkan. Kafes, kuşlar 5 milyar etti, doğru mu?
Evet.
Bir çuvalda yem alsam 150 lira mı?
Zaten o buçuğu düştün ya, yemi de içine kat.
Ha tamam. Yemle
İki çuval almış oluyor.
beraber 5 milyara ben sistemi dizdim. Peki nasıl şimdi para kazanma evresi nasıl gerçekleşecek?
Türkiye geneline bu dörtlü yumurtayı gönderebiliyorum. Hatta il dışına bile başladım göndermeye. Kıbrıs'a, Bulgaristan'a, Yunanistan'a, Azerbaycan'a.
Ülke dışına.
Ha.
İl dışına arkadaşlar artık yani kuluçka makinesi yapmak çok kolay.
Şimdi oğlum bak, bir şeye değinmek istiyorum. 50 yaşın üstündeki insanlar artık iş bulamıyor.
Evet.
Alsın kendi iş işte de. 5 milyara bunu ayda iki defa kazanacak 5 milyarı.
Şimdi dur, daha yumurtaları kaça satacağız? Nasıl satacağız?
3 TL bak
Arkadaşlar yumurtasını 3 liradan tanesini yumurtasını, yani şu yumurta 3 lira arkadaşlar.
tanesi.
Şu yumurta 3 lira.
Gözbaşı 4 tane dişim vardı.
Evet.
4 tane dişiden 3 tane yumurta alsam günde.
Öyle hesapla yani.
3 kere 3 9. Sen buna 10 lira de.
Ha.
Gözbaşı 10 lira kazanıyorum arkadaşlar. Kaç tane gözüm vardı? 16 tane gözüm vardı.
Evet.
16 tane gözden 160 lira yapıyor. Sen buna 150 lira de.
Evet. 100 lira de o.
100 lira de ya.
100 lira de öldür yani ha.
Her şey çıkar ya, öldür. 100 lira günlük.
Mümkün değil yani de 100 lira.
Evet.
Sen 100 lira de. Yuvarlak yapalım.
100 lira aylık 3 milyar mı oldu?
Evet. 2 ayda kuş da kafeste sana bedavaya geliyor.
Tamam. 2 ayda.
Ha, 2 ayda 60 günde.
Şimdi buraya geliyorum. Burada da
Bak oğlum, hayvanın özelliğini de görmek isterim bak. Özelliğini ve güzelliğini.
evet.
Anladın mı?
Maşallah.
Bu kadar olur yani. Keklik desem yeridir yani.
Hayvanlar zaten bizim hayvanların şeyi iyi ya. Gramajları iyi. İnşallah daha da iyilere ulaşacağız.
Bahsettiğimiz hayvan bunlar yani.
Mesela burada da çaprazlamalarım var.
Evet.
Şimdi çaprazlamada durum nasıl oluyor?
Ya çaprazlamada durum nasıl oluyor? Japon'u jumbo'yu kırıyorsun, erkeğe dişisini ona göre ayarlıyorsun, çıkan yavru kırma oluyor.
Tamam.
Arojman oluyor yani.
Bunda da aynı sistem geçerli mi? 4+1.
Evet.
Bunda da 4+1. Bunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ukrayna gibi fiyatı yok. Bir de normal yumurtayı al. Öyle kıyaslayalım. Çift sarılı mı diyoruz soldakine?
Evet.
O da şu, bu da küçük bir yumurta değil yani. Bu yumurta biraz biraz daha büyük olsa tavuğun küçük yumurta, keklik yumurtası kadar.
Bu normal yumurta.
Keklik yumurtası kadar var.
Evet.
Bu kafeste de Japon, jumbo veya karışık renkte bıldırcınlar yapıyorsun.
Her şey bakın. Evet.
Bunun paketini de 5 liradan satıyorsun.
5 lira.
Paketinde 12 tane var.
Evet.
Burada da çim besliyorsun. Şu küçük kafeste arkadaşlar çim bıldırcın.
Evet. Hı hı.
Onun da tanesini 3 liradan satıyorsun.
Doğru.
Sıra var. Ukrayna'da da Çin'de de sıra var.
Yoğun.
Yoğun sıra var.
Büyük siparişler alamıyorum zaten.
Aynı zamanda canlı da satıyorsun.
Evet.
Yavru da satıyorsun.
Doğru. Oğlum 50 yaşından sonra var ya.
Yani bin...
Arkadaşlara söylüyorum akşama kadar kayfe köşelerinde, park köşelerinde, sokaklarda gezeceğine böyle bir şey yapsın.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. 3 milyar kazanmasın, 1 milyar kazansın ya.
Anladın? Yine parka gitmesine, gezmesine engel değil. Günde bir saat, 2 saat işi olur.
Evet.
Anladım. Yine hayatına devam eder.
Yavru satıyorsun.
Evet.
Yani dört dörtlük iş. Bir de bakın arkadaşlar, biz bunu yani bir sıvalı evin çatısında yapıyoruz. Lütfen.
Müstakil yani.
Yani bu standartlarda Bu düzeyde bu işi bu kadar yapabiliyorsun. Yanlış mıyım baba?
Evet oğlum yeterli oluyor ya.
Ya bu bile bize...
Belli bir yaştan sonra sana kim aylık 8-10 milyar para verecek be?
Evet, temiz.
Hı.
Bir de sen buraya tavuk koyamayacaksın.
Yani bu hayvan yapılabilir oğlum. Belli bir yaştan sonra insan yorgun, yorgun oluyor.
Evet.
Anladım. Engel değil, ağırlığı yok, baskısı yok, zulüm, işkence, stres yok. Kendiye moral oluyor, eğlence oluyor, uğraş oluyor, 3-5 kuruş para kazanıyor. Yani akşama kadar yatınca ne olacak ya? Gün bana yetmiyor ya.
Yemeklik yumurta da sat, döllü yumurta satma şey değil.
Tabii ki her konuda.
Yani burada satarsan kazanırsın.
Ne eğer bunun yanına bir de küçük makine korsa var ya, değme bin gider.
Kuluçka makinesini.
Tabii ki.
Hem üretip hem satarsan. Yani çok büyük tesisler yapmanıza gerek yok.
10 milyara bak 5 milyar kafes aldım, 5 milyara da makine aldım. Abarttım yani.
Peki ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Sen bu işi İstanbul'da yapıyorsun.
Evet.
Sen insanların kümeslerine gidip onlara ne yapması, ne yaparlarsa artı olması gerektiğini bildiğin analiz ediyorsun.
Ben onu açtım oğlum.
Sen
Kümesleri çık. Ben ülkemin vatandaşlarına sesleniyorum.
evet.
Bu ülkenin insanlarına yani. Bunu yapın. Göreceksiniz. Huzurunuza huzur katacaksınız. Ömrünüze ömür katacaksınız.
Yok, farklı bir şey söyleyeceğim şimdi.
Gün bana yetmiyor. Yarın ben ne iş yapacağım? Yarın ben nereye gideceğim? Yarın ben nasıl olacağım? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gün ne zaman akşam oluyor, ne zaman öğle akşam ben bilmiyorum.
Şimdi farklı bir şey söyleyeceğim. Ben bu işe gireceğim. Sen de İstanbul'dasın, ben de İstanbul'dayım. Abi benim param var. Senin bilgin var.
Evet.
Benim yerim de var.
Evet.
Ben sana vereyim, örnek veriyorum X bir para. Sen bana malı ver, malını ver.
Hemen buyursun gelsin oğlum, alsın kendini de olsun, kendi de mutlu olsun.
Heh, böyle bir seçeneğin var mı?
Ya niye yapmayayım ya? Ben egoist miyim? Ben cani miyim yani?
Veya ben bu işe seni izledim.
Bak oğlum insansın, paylaşacaksın. Ama bölüşeceksin.
Evet.
Acını da, huzurunu da anladın mı?
Hı hı.
Bölüşeceksin. Bu bölüşerek yaşanıyor hayat yani. Kimse yalnızlık Allah'a mahsus. Söylüyorum ya, küçük bir yeri olan, bodrum olan, çatısı olan, terası olan bu işi yapar. Aileye de güzel bir gelir olur. Kendinin psikolojisi de düzelir, sağlığı da düzelir.
Biz bu işe nasıl başladık?
4 taneyle başlamadın mı?
4 tane arkadaşlar. Ben spor yapıyorum.
Erkek de yoktu.
Beni tanıyanlar, videolarda görenler bilir. Hafif yani atletik bir vücuda sahibim.
Bir çekeyim seni canım.
Babam da öyle atletik bir vücuda sahip maşallah.
<laughs>
Hafiften. Güreşçi. Milli <laughs> güreşçi. Şey yıkıyor, rakiplerini yıkıyor şu an. Şey diyeceğim. Biz 4 taneyle başladık. Şu an kaç tane var?
500'ün üzerinde.
Bir de sürekli şu boş gözleri de sürekli satış oluyor arkadaşlar. Bizim zaten Facebook'ta bizi lider bıldırcın olarak takip ederseniz sürekli satış yaptığımızı, gelen arkadaşlarımızı biz paylaşıyoruz.
Boşalttım.
Yani bir şeyleri yapabilirsiniz.
Çok değerli dostlar, insanlar tanıdım oğlum.
Evet.
Parayı bir tarafa bırak. O kadar değerli, dürüst insanlar tanıdım ki.
Hı hı.
İnan tekrar aşık oldum dünyaya, doğaya, insanlığa yani.
Ya günlük sigaraya ne kadar para veriyorlar baba insanlar?
Çok para veriyor oğlum.
Çok para veriyorlar ya.
Çözüm değil ki.
Yani yok onu demek istemedim.
Yani ne kadar verdiği çözüm değil. Yani imkan olan 50 yaşlarda, belli bir yaştan sonra ülkede bizim şartlar ağır arkadaşlar, olmuyor.
10 tane al ya. 10 tane al günlük yumurtasını ye ya. Temiz.
Yani şimdi ben herkes bıldırcın alsın bana para versin diye demiyorum.
İlla satacağım para kazanacağım diye bir şey yok.
Herkes o huzuru tatsın.
Evet.
Biz dışarıdan yumurta alıyor muyuz?
Yok.
Kesinlikle.
Yok yok.
Kendi mutfağımızı, kendi ihtiyacımızı, o da arkadaşlar kırık çıkık olanları kullanıyoruz. Yani çöpe gidecekleri.
Evet.
Müşterilerime gönderemiyorum, evime indirip evimde yiyorum yani. Omletiydi, suda haşlamasıydı, çiğ içmesiydi.
Ya durum bu şekilde arkadaşlar. Yani birazcık bir şeylere katlanmanız, sırtlanmanız lazım ki para kazanacak mısınız, kazanmayacak mısınız siz göreceksiniz.
Bak bir de şöyle bir şey var oğlum. Şimdi 5-4 katlı kafes aldı, kuluçka makinesini aldı. Allah herkese uzun ömür versin, sağlıklı ömür.
Amin.
Kendisinden sonraki nüfusu da ailesi de devam ettirebilecek bir iş.
Ya
Hiç kimse engel mani değil.
bir tane arkadaşım var benim. Alıyor, çıkarıyor, kesiyor. Abi biz kalabalık bir aileyiz diyor.
Ha.
Mangal yapıyoruz diyor.
Her türlü bereketli, bıldırcın kutsal hayvan oğlum. Görecekler, evlerine huzur gelecek.
Evet. Teşekkür ederim o sohbetin için.
Ben teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz.